Evet arkadaşlar, evet gençler, bugün sizlerle birlikte çok uzun bir zamandan sonra görmüş olduğunuz gibi görüyorsunuz gençler. Evet arkadaşlar, bugün size sohbet edeceğiz, konuşacağız ve en sevdiğim YouTuber'ın adını söyleyeceğim. En sevdiğim YouTuber'ın adını söyleyeceğim. En sevmediğim YouTuber'ın adını söyleyeceğim. Bugün baya baya bir konuşma yapacağız. Şimdi iyi misin? Nasılsın? Kardeş. Ben bunu canlı yayın yapmayı düşündüm ama canlı yayın yapamadım maalesef. Açmayı bilmiyorum yani. Açarsam yapar mıyım bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir şey yapacağım. Ben bu videoları hazırlıklı yapmıyorum. Aklımdan içerik üretip geliyorum hemen. Tamam arkadaşlar. Şimdi size en sevdiğim YouTuber'ın adı. Sizin en sevdiğiniz YouTuber'ın adı kim? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayınız. Benim en sevdiğim YouTuber'ın adı Mete Karagil diye bir tane kanal. Onu çok seviyorum. Ama bir tane daha kanal vardı. Ama onu sevmiyorum. En sevmediğim kanal. Bak, en sevmediğim kanal. Yorumlara gelin. Size en sevmediğim kanalın adını söyleyeceğim. Yorumlara. Aşağı bak. Aşağı bak. Aşağı bak. Aşağı aşağı aşağı. Aşağı gelin. Like atın. Bak. Bana like at. Bana bas. Yoksa peşin. Yorum atmayı unutmayın. Yorum atmayı da şöyle. Tamam, artık böyle yorum atın. Böyle yorum atanlar adamdı. Ama pardon, böyle abone olanlar adamdı. O. Peki abone olanlar adamdı. Bu videoya var ya 5 like gelsin. Bir de en son çektiğim videoya 5 like gelsin. Var ya, efsane bir şey üreteceğim. Diğer videolara çok like'lar geldi. Diğer videolar çok acayip like'lar geldi. Bu videoda sadece 5 like. Bir de 5 like.
Neden her iki videoya 5 like istiyorum? Çünkü bazı videolar 7 like, 8 like, 9 like, 10 like, 5 like geliyor. Buna da 5 like. Bir önceki videolara da 5 like gelsin. İnanılmaz bir şey sizi bekliyor. 5000 like yapabilir misiniz? 5 like, 5000 like istemiyorum. 5 like. Diğer videolara da 5 like. Okey. Zaten diğer videolar 5 like ama bundan önce çektiğim video 5 like. 5 like. 5 like bak. 5 like. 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 Neyse. Gençler, ben biliyorsunuz ki çok fazla Minecraft videoları çekiyorum. Onun için yani bu kaçıncı bölümde şu an aklım almıyor ama gençler PUBG bekliyorum. Yani PUBG videosu şu an çekmeyi düşünmüyorum. Güncellemeler gelmiş, okey de. Bu zombi güncellemesinden başka daha güncelleme gelmez mi aga sürüm ya. Of. Yani başka bir şey getirin. Ben razıyım yani. En kötü şeye getirin, ben razıyım. Çünkü bayağı zombi sürümü geldim bilmiyorum ama bir tane YouTuber videosunu izledim. Zombi sürümü çekiyorlardı. Hani artık zombiden bıktım. Sıkıldım yani. Zombi zombi zombi. Godzilla abi. Godzilla, King Kong keşke gitmeseydi. Godzilla. Evet arkadaşlar. Benim burama ne olmuş? Neyse. Benim en sevdiğim ama etiketleyin Mete Karagil oğlum bak gençler, Mete Karagil'i kaç yıldır takip ediyorum biliyor musun? 5 yıldır, 3-4 yıldır Mete Karagil abimizi takip ediyorum. Ona da buradan selamlar. Mete abiyi sevenler yorumlara, Mete abiyi ben de seviyorum. Ama etiketleyeyim. O sırada oğlum telif yiyeceğim diye korkuyorum biliyor musunuz? Telif yiyeceğim diye korkuyorum. Acayip telif yiyeceğim diyor. Neyse gençler.
Diğer mevkilerde yapabilirsin. Kanat oyuncusunu santrafor olarak değerlendirebilirsin 2 maç, 3 maç. İşte beklerin yerlerini değiştirebilirsin. Bunları hep söylediğim gibi stoperleri santrafor olarak oynatmadık.
Gençler size çok kötü bir haberim var, tamam mı? Görmüşe içtim. Midem bulandı. Acayip midem bulandı. Ondan sonra sabah olunca geçti yani. Görmüşek içmeyin, sakın denemeyin. Ben denedim tabii, sigma olduğum için hiçbir şey olmadı. Ama bayağı bir sigma hareketi yapın içmeden önce. Daha kötüsü olabilir. Gaz demeyin. Ne diyorsun? Guy. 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 Guy no. Neyse.
Oh, bak hop. Oh, oh. Benim en sevmediğim
Daha çok hakimdi.
yorumlara. Bay bay.
Fenerbahçe'nin